İsmim Murat Can. bin dokuz yüz seksen dokuz Rastatt doğumluyum.
Evet.
Evliyim, bir çocuk babasıyım. Karlsruhe Teknik Üniversitesi K Y T Makine Mühendisliği bölümü mezunum ve babamla beraber Can Süper Etno Market'i işletiyoruz. Bir yol ayrımına geldim. Karar vermek zorundaydım. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, özel bir otomobil şirketinde mühendis olarak bir süre çalıştım. Ama baba mesleği daha ağır bastığını söyleyebilirim. E, ticarete daha çok sevdiğimi anladım. Ondan sonra bu kararı aldım. Ama tabii ki e, yine de elimde bir diplomam var. E, İstediğimde tekrardan e, makine mühendisliği mesleğine geri dönebilirim. Biz otuz yıldır bu işi yapıyoruz. Hatta otuz yılda geçti. doksan iki yılından beri. Aslında hikaye orada başlıyor. Hikayenin başlaması biraz daha acıklı, biraz daha e, e, hüzünlü bir hikaye. E, babam e, kendi babasıyla beraber aynı fabrikada çalışıyorlar. Daha sonra dedem, işte babamın babası, orada bir iş kazası geçiriyor ve maalesef vefat ediyor.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Babam daha sonra tabii ki e, bu olayın etkisi altında kalmış olmalı ki fabrikada çalışmak istemiyor. Çünkü e, orada çok acı bir olay yaşamış oluyor. Ve ondan sonra kendisi e, ticarete atılıyor ve doksan ikide yine burada Rastatt'ta farklı bir e, caddede Hilberthof dediğimiz alışveriş pasajı olarak geçiyor. O pasajın içinde ilk Türk market, ilk Türk marketini açıyor. Ee, daha sonra kısa bir süre sonra e, ikinciyi de açıyor. Burada merkezde, Kaiserstrasse'de.
Hangi isimle açıyor? İsim olarak?
Aynı Can kardeşler olarak kardeşiyle beraber açıyorlar ilk iki marketleri de.
Can Kardeşler.
Ee, bir süre bu iki marketi beraber işlettikten sonra e, babam daha da büyümek istiyor ve şu an bugün bulunduğumuz Can Super Etno Market'in bulunduğu binanın altında bin metrekare üzerinde olan bir market açıyor. İşte iki bin iki yılında burada e, bulunduğumuz e, adreste Can Super Etno Market'i açıyor.
Tabii biz de küçüklükten beri marketin içinde olduğumuz için <laughs> bizim damarlarımıza kadar işliyor. Tabii ki okuldan sonra biz hep marketteydik. Markette büyüdük. Orada büyüdük diyebiliriz yani marketin içinde.
Kindergarten, okul dönemi ve daha sonra üniversite döneminde de tabii marketteydim.
Üniversite döneminde tabii ki o zamanlar biraz daha zor oldu benim için.
Daha fazla.
Çünkü e, sabahtan üniversiteye gidiyorduk, akşam geri dönüyorduk. Hem e, üniversite bir ertesi günkü derslere hazırlanma vardı. Marketin sorumluluğu, marketin yapılması gereken işleri, muhasebe olsun, sipariş olsun. O aralar bayağı zorlandık diyebilirim yani.
Evet. Sonra üniversiteden sonra da e, dediniz bu
Üniversiteden sonra e, burada Rastatt'ta yine özel bir otomobil e, firmasında, otomobil sektöründe özel bir firmada tezimi yazdıktan sonra zaten direkt orada e, işe başladım ben. Ama e, bir süre sonra anladım ki ben e, ticaret adamıyım.
ticaret.
E, ticaretle ilgilenmek istiyorum. Yani ömür boyu bir e, babam buranın kurucusu. Hala beraber işletiyoruz. Sadece e, ben e, ağırlıklı olarak e, ben yönetiyorum. Babamın desteğiyle beraber, onun tecrübesi, onun kölgesi yetiyor zaten bize. Onun otuz yıllık onun otuz yıllık bir tecrübesi var. Bu yıl otuz ikinci yılımızı dolduruyoruz. Son otuz iki yılda bizlere ilgi gösteren, bizleri asla yalnız bırakmayan müşterilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Her zaman en üst kalitede, en iyi hizmeti vermeyi amaçladık ve bunu devam ettirmek istiyoruz. Ürünlerimizi her zaman güvenle tüketebileceklerini söylemek istiyoruz.
Teşekkür. Var.